Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Dün akşam altıncı sezonun tanıtımı çıktı ve benim gibi birçok oyuncuyu heyecanlandıran çok önemli değişiklikler, yeni bir silah ve yeni bir Legend geliyor. Size hızlıca bunlar hakkında bilgi vereceğim. Öncelikle yeni harita gelmeyecek gibi duruyor arkadaşlar. Versace ve Kings Canyon'da ufak tefek değişiklikler yapılacağı söyleniyor. Yeni bir Legend'ımız geliyor. İsmi Rampart. Gerçek isminin Sheila Pareh olduğu söyleniyor. Yeteneklerinden bahsedelim. Tactical yeteneği Amped Cover, yani gelen atışları engelleyen ve giden atışların hasarını arttıran bir duvar oluşturur. Gerçekten çok ilginç. Pasif yeteneği hakkında üç tane söylenti var. Rampart ya bunlardan birine sahip olacak ya da hepsi bir pasif yetenekte birleşecek diyorlar. Tıpkı e, Lifeline'ın pasifinin üç farklı yetenekten oluşması gibi. Söylenen pasif yetenekler şöyle. Birinci pasif Nişancı. Hafif makineli tüfeğin mag kapasitesini ve yeniden yükleme hızını arttırır. İkinci pasif Fixer. Yakın dövüşe geçtiğinizde bir İngiliz anahtarı çıkarır. İngiliz anahtarı dost yapıları onarır. Üçüncü pasif Koruma Duvarı. Siperden ateş etmek silahın hasarını arttırır. Rampart'ın ultimate yeteneği ise şöyle arkadaşlar. Bir makineli tüfek yerleştirir. Bu makineli tüfeği herkes kullanabilir. Yüksek cephane kapasitesi ve uzun yükleme süresi var olan bu tüfeğin cephane türünün heavy ammo olacağı söyleniyor. Ha bir de bu silahı Rampart Sheila olarak adlandırmış. Diğer bir söylenti ise Caustic'e Heirloom geleceği. Mirage'den hemen sonra yeni bir Legend'da Heirloom gelirse gerçekten beni çok şaşırtır. Gelelim yeni silah. Evet arkadaşlar, oyuna yeni bir hafif makineli silah gelecek. İsmi Volt S M G. Silahın özelliklerinden bahsedeyim. Bu silahın cephane tipi enerji ammo olacak. Düşük geri tepmeli olan bu silah hızlı bir reload süresine sahip olacak. Büyük olasılıkla diğer enerji silahlarına benzer eklentilere sahip olacak. Ve şimdi dikkatimi en çok çeken yeniliğe gelelim. Yeni bir crafting sistemi gelecek. Haritada bulunan craftları toplayıp beğenmediğimiz bir ekipmanı daha iyi bir hale getirebileceğiz. Evet arkadaşlar, benim bildiklerim bu kadar. Yeni bir şeyler öğrendiğimde yine burada paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkürler.